Herkese merhaba dostlarım. Bugün yepyeni bir Car Dealership videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün tekrardan galeri işi yapıyoruz ve bugün çok güzel bir özellik geldi. Pasta cila muhabbeti geldi beyler. Bak görüyorsunuz değil mi? Şurası. Burası biliyorsunuz ki şey yeriydi, teker yeriydi. Ama artık pasta cila için ayırdılar bu bölümü. Daha güzel olmuş. Hani farklılık eklenmiş. Pasta cila da arada bir yaparız. Güzel oldu. Yani hoşuma gitti. Bugün birkaç şey yapacağız. Bunlardan biri garajımıza kirveler otoyu bir tık daha level atlattıracağız, yükselteceğiz. Sonra burada iki tane oto yıkama yeri geliyor. Lastik, hiçbir zaman lastik yapmayacağım artık. Çünkü gerçekten çok uğraştırıyor aynı şey yapmak. Şey deneriz ama pasta cilay deneriz. Duruma göre yaparız. Daha hiç oynamadım. Nasıl yapılacağını bilmiyorum. Bu arada yeni güncellemeyle bir sürü şey geldi. Mesela artık böyle T ile eskiden açıyorduk bu su açmayı. Artık o değişti. İkiye basınca köpük muhabbeti geldi. Oto yıkamaya gerçekten güzel olmuş. Eskisi saçma geliyor. Sadece suyla temizlemek değil de köpük olması da güzel. Mesela burada ne var başka? Ha, o şey gelince oluyor demek ki. Bir dakika bakayım, buraya gelince oluyor mu? Ha, buraya girince bakın pasta cila makinesi falan gelmiş. Gerçekten güzel. Hatta bunu burada ya. Buradan çıkınca yok ediyor. Güzel. Her tarafı yapmak değil de sadece burada olması güzel olmuş. Bir de şu geldi. Boya tabancası olayı. Ama bu nasıl yapılacağını bilmiyorum. Bunu artık bir araba çağıracağız. Bir deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Onu da duruma göre bakacağız. Aslında ikinci el otopasa gittiğimizde orada boya var mı yok mu diye kontrol edebiliyoruz mu acaba? Merak ettim. Neyse. Olayımıza başlayalım o zaman. Öncelikle ne diyorum? Ödemen gereken faturalar varmış. Şu faturayı bir ödeyelim. Oha, 5500. Çüş ya. Al reis al. Tamam, al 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 al. Alıcısından.com'dan da bir tane araba sipariş verelim. Tamam, o gelsin. Hatta dur, kendin için satın al. Dur, kendine satın al. Ne alalım? Passat mı BMW mi? Bugünkü yorumlara bakacağım, tamam mı? Passat mı istiyorsunuz, BMW mi istiyorsunuz? Ona göre satın alacağım kendime. Bir sonraki bölümde de ona göre yapacağım. Bilginiz olsun. Bu oyunu bu arada şöyle yapacağım. Her güncelleme geldiğinde çekeceğim. Fazla çekmeyeceğim. Güncelleme geldikçe oyuna gireceğim, oynayacağım. Bakalım neler gelecek. Bunu bırakıyorum bugünlük, tamam mı? Size bırakıyorum. BMW mi alayım, Passat mı alayım? Hatta yapabiliyorsak sağ üstteki kartlara şey anket bırakırım, tamam mı? Siz belli edin. BMW mi Passat mı diye ona göre bize seçeriz. Şu o zaman satmak için satın al diyelim ve ikinci sayfasından satın alalım. Bak burada acil hastasına özel. Ne? 1.4 Petrol Astra. Aa, İstanbul. Bunu çağırak lan. 270. En ucuz arabamız bu olsun mu? Çağırak bunu. Beğenmezsek geri satarız. Acil diye. Aracı çağır. Bugünlük bu yeter. Şimdi ne yapacağız? Dükkanı bir kademe yükseltmek istiyorum. Yükseltmeden bir kademe. Şunu mu yapsak? Zaten bunu yapmadan bunu yapamıyoruz herhalde. Öyle bir şey mi var? Galiba öyle bir şey var. Biz şunu da alalım. Tamam, dükkanı satın aldık. Gerçekten almak istiyorsun. Aldım. Dükkanı biraz değiştirelim. Çünkü bir önceki oy Abim sen ne diyorsun? Aç ışığı yak lan, yak lan, yak ışıkları yak. Ana çok güzel oldu lan. Abi harbiden business tamam da bak şimdi. Ya burada plastik sandalyeyi koymuşsunuz. Buraya ne güzel koltuk koymuşsunuz. Ya şu koltukları değiştirsenize ya. Şuraya bir oyuncu koltuğu koysanıza ya. Böyle lüks gözüksün değil mi chat? Yalansa doğru da. Neyse. Dükkanı açmadan önce gidelim 2-3 tane araba alalım. Önce lüks mekandan bir tane araba alalım mı? Ulan oraya paramız yetiyor muydu lan? En ucuz araba kaç paraydı? Selamünaleyküm. Bir önceki sefer gelmiş en ucuz bu muydu? Bu çok. Ama bir dakika şeyi merak ediyorum. Al bakayım eline. Ana burada alamıyor muyuz elimizi? Vay be, burada alamıyormuşuz. O zaman normal otopazarına gideceğiz. Araç pazarı. Aa, açlık ve susuzluğumuza bak. Çok düşmüş. Şuradan bir çay ver. Bir su ver. Bir de dürüm ver be. Ha, yeriz ha, ne diyorsun? Şöyle yemeği gömelim. Bir de bunu üstüne de çay içtik. Anam suyu içemedik. Olsun olsun olsun. Şimdi bir tane ticari alalım mı? Almayalım. Biz niye direkt buraya geldik? Kaç tane yer eklendiğine bakmadık. Bir tane oradan gelecek ve paramızın yarısından çoğu bitti. Lüks bir araç alalım. Böyle lüks, harbiden lüks. Paramız yettiği kadar. 1700. Değişen boya yok diyor. Dur şimdi. Ulan bu boya olayı hiç elimize alamayacaksak niye geldi? Bunu alak mı? Lüks alacağım bu sefer. Biraz lükse oynayacağım açıkçası. Gel dayıoğlu. Park 5'e mi alalım? 1'e mi alalım? Park 1'e alalım. En baştan başlayalım. Tamam mı? Ama dur hemen alma. 1200. Dur bunu bir pazarlık yapalım. Kardeşim selamünaleyküm. Sana helalinden 101 milyon. Oha. <laughs> Direkt 1 milyon düşmezsin be dayıoğlu. <laughs> Direkt adam 100 milyar düştü ya. Al dayı al. Biri aldık. 600, 200 orada, 300 oradan gelecek. 200'lük bir araba daha almamız lazım. 200, 200, 200, 300, 300 pardon 300. 300 bu olmaz. Bu hiç olmaz. Ablacım selam, sen gelin buralardasın. Sen yenisin galiba ablacım, hoş geldin. <laughs> Welcome, welcome ablacım. Sen nasılsın bakalım. Bu da paramız yetti. Ulan paramız yetecek araba yok ki, kalmadı ki. Aa, oha. Bu neymiş lan? Tofaş alsak mı bu seferde? Bir kere daha Tofaş alalım mı be? Ha? Bir kere daha Tofaş alasın var ya. Satsak mı Tofaş alsak? Siz çok pahalısınız. Ulan para bitti ya. 600 bin ulan. Bu yarına kadar gelmesi lazım. Gelmezse yandık. Öbür araba geldi, ne yapacağız? Bunu mu alalım? Bunu mu alalım? Ticari alsak mı alalım? 560. Bunu 500'e verirse alak mı? Bakayım kilometresi kaçta? Kilometre iyi diyor ama sağ arka tarafta vuruk varmış. Olur. Bunu satmak zor olur ama öyle bir şey de var. Sende ne var dayıcım? Ulan hem bunu hem bunu alacağım. İkisini alacağım ya. Bir dakika. Sen gel dayıcım şöyle. Sen gel önce. Senin bir pazarını yapalım. Tamam mı? 500 hayırlı olsun diyelim. 500 dayıcım.
Veriyor musun? Fiyatı çok öldürdün. Aa, biz bunu alırsak öbür tarafa şey para etmiyor ki ama. Arabayı çağırdık, güzel olursa alamayız biz. Ama bir gün satış yaparız beyler de. Saat daha erken mi? Erken değil. Saat geç. Neyse kal sen bu seferlik. Bize ucuz bir araba lazım abicim. Var mı ucuz araba? 600 bin çok para. 300 bin paramız var bak. 300 bin, 300'ün üstüne 307 bin. Oha. Her tarafı vuruk abi. Bunları almayacağım. Bunlar çok vuruk olan arabalar gitmiyor, elimizde kalıyor. Tamam bak bu güzel işte. Neymiş? Clio. Hızlı arabadır. Hızlı satış olur. Bunu bir yazarız başlarda. Mercedes'in yanında park edilmiş Clio diye. Ha ne diyorsun? Bunu abicim pazarlık yapalım, tamam mı? 250 bin hayırlı olsun derim. Ne şu ne bu? Ver elini. Fiyatı çok öldün. Ablacım sana 270 bin hayırlı olsun derim. Yok sanmıyorum. 280 binden yukarısı bir kuruş vermem. Alırsan al. Almıyorsan pazar kabul edilmedi. O zaman kendi alacağız. <laughs> Yapacak bir şey yok. Satın al. 70 binimiz var. Onu da bunu alak ya. Dayıcım ver Tofaş'ımızı en başa koyalım ya. Mercedes'in yanına 70 bin. Tamam mı? Ne şu ne bu? Yok, 65 binde başlatalım. Ver 65 bini. Çok fiyat öldürün. 69 bin son fiyat sat. Kurtarmaz. Abicim kaç vereceğiz ki biz sana ya? 72 bin. 72 bin ver. Tamam, 72 bine de bunu aldık. Bunu da şuraya al. Yok, oraya aldık değil mi lan? Buraya mı alacağız? Park 3 bunu da aldık, tamam. 298 binimiz var. Bir tane de oradan gelecek. 4 araba güzel. Gidelim birkaç tane de bu iç şeyi falan yapalım. Öbür işleri de yaptık mı tamam. Şunun parasını verdik. Ulan susamadık diyor. Ulan gitti. <laughs> Boşa gitti, boşa gitti. Bak bak bak, kaliteyi kes şimdi. Öncelikle şu fiyatı değiştirelim kankacığım. 1 milyon 250 bin. Yani çok ucuz. Çok mu ucuz? Nasıl çok ucuz lan? Ha, 125 bin yapmışım. Çok pahalı. Sana ne lan, ben senin fiyatı satamayacaksam ne anlamı kalıyor? 1 milyon 200 bin. Evet. Bak 200 bin lira para. Ben şimdi o parayı zaten nasıl yaptığımı söyleyeyim size. 14 gün olmuş zaten toplamında. Ben bir kilo oynuyorum, tamam mı? Valorant oynarken bunu da açıyorum yan ekrana. Orada koyuyorum. Bu kendi kendine adam böyle en pahalı arabayı alıyorum. Müşterisi geldikçe gidip satıyorum hızlıca. Müşterisi geldikçe satıyorum. Böyle böyle parayı büyüttük yani. Şimdi bu bir. Onu parayı da değiştirdik. Aynen. Şimdi seni kaça almışız dayıcım biz? 298 bin. Dayıcım 350 bin hayırlı olsun deriz, tamam mı? Bir kuruş da etmeyiz. Sana ne? Ha, 350 bin. Az mı koyduk be? Sanki az koyduk ama olsun neyse. Olsun olsun. Kirveler oto gururla sunar. Şu şeyi falan da göstereceğiz. Onda sıkıntısı var. Bunu da girip şimdi. Tofaş'ı en başa koyduk ya. Niye aldık ki lan Tofaş'ı? Sözde Tofaş'ı almayacaktık ya. 110 bin. Kilometresi çok pahalı. Tabii çok pahalı. O kadar kilometrelik arabayı niye aldıysam. Hata yaptım ya. Vallahi hata yaptım. Bu kadar pahalı bir araba alınmaz. Ya kardeşim düşüyoruz 5-5.
Hata yaptık. Vallahi hata yaptık. Neyse, yapacak bir şey yok. Sinan açık linç. Lan hoş geldin Sinan. Sinan geldi, tam video sırasında abone oldu. O da olsun. Olur olur. O da olur. Şimdi biz şimdi şunu da koyalım. Dükkanı açalım. Bu saatten sonra müşteri gelir mi onu bilmiyorum. Biraz hata yaptık. Geç kaldık. Aç dükkanı. Neyse şu şeyi gösteririz. Lastik değişimi kapat. Öbür hepsi açık olsun. Mesela burada değil de bu anketler eğer oyun yapımcı izliyorsa bir şey öneride bulunacağım. Bura yerine mesela araba yıkamayı araba yıkamanın başına koyabiliriz. Aa, iki tane araba yıkama yeri açıldı. Çok iyi lan. Bak araba yıkamayı araba yıkamanın önüne koyacaksın, tamam mı? Yani şurada bir duvara koyacaksın. Mesela şurada asılı kalacak veya şuradaki asılı kalacak. Biz onu açacağız. Veya oto lastiğini duvarına koyacaksın. Bak buraya koyacaksın. Veya şeyi buraya koyacaksın, diğerini. Çok geç oldu. Müşteri gelmeyecek. Vay arkadaş. Harbiden geç olmuş. Gidelim. Bizim dördüncü park yeri yan taraf. Onda anlaştık. Gel bakayım eve git gel. Sabah olsun. Araba gelsin. Aracımız geldi. Dur abicim, ben önce şu şeyi açmam lazım. Dükkanı bir açalım. Dükkan açık kalsın. Şunları kapatayım şimdilik, tamam sen varsın diye. Sen de göndereyim, ondan sonra o beklesin. Bak. Önce köpük sıkıyoruz. Köpüğü bekletiyoruz şöyle. Ah, o köpük beklesin orada. <laughs> Gerçekten güzel oyun ama. Köpükle araba yıkama geldi. Oo. Oo, ulan köpükle bile, bir dakika. Aa, köpükle şey gidiyormuş. Olur. Güzel olmuş. Şunu da sildik mi? Tamam. Sil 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 sil. Aa. Şimdi hoş geldin abicim. Welcome. Ayrıca bakalım neyi var ne yok. Şimdi. Ne oluyor şimdi bu? Ha, boya kontrolü yap. Bu mu mantığı? Ben daha zor olur diye düşünüyordum ama. Motor çalışıyor. Şaşmasa sıkıntı. Aa, burada bak. Abicim, ablacım, ablacım, <laughs> ablacım hoş geldin. Hiç merhaba dememiştim ama <laughs> welcome. Ablacım bak burası boyalı. Haberin olsun. Şöyle buraları da baktık mı? Tamam. Al buraya da bak. Tamam. Ablacım tavana da bakarsak sıkıntı. Oha, tavanda değişen. Abla hiç kusura bakma ama bu araba bize gelmez be. Vallahi bize gelmez. Baksana her tarafı renkli menkli. Bu ne ya abla ya? Şimdi kaç para demişsin? 244 bin. Ablacığım benim sana buna verebileceğim benim maksimum para bak. Maksimum para 200 bin, tamam mı? İstersen bırak, istersen al git. Fiyatı çok öldü. Abla 210 bin en son fiyatım. Ablam 214 bin. Vallahi o da senin güzel hatırına. O kadar yoldan geldi. Hatta 215 bin. Tamam mı? 1000 lira da yol parası. O zaman sen bilirsin ablacığım, aracı geri gönderme. Nasıl fiyatta anlaşamadık mı şimdi?
Harbi mi lan? <laughs> Satın al çıkmıyor. Yo var. Vay arkadaş 244 bin alınır mı? 180 aracı geri gönder. Git abla. Sana kalmadık biz. <laughs> Bas git. Yoluna git, işine bak. Şimdi aracı yıkama açılsın. Pastacıyla açalım. Teker kalsın. Şuradaki çöpü atalım. Mis mis. Artık müşteri bekleyelim yavaştan. Yavaştan müşteri gelsin. Bekleyelim. Araçların fiyatlarına girdik. 250 bin, 290 bin. Ulan 90 bin bu. 350 bin bu. 1 milyon 200 bin. Bak şu arabayı satsak 1 milyon 200 bin. 200 bin TL kar. Yok böyle bir para be. Ulan bu piyasa ölmüş aga, ölmüş ölmüş. Neyse bir artık müşteri gelsin şuraya da. Şeye girelim ya, pastacıyla. Ha, nasıl olur? Lastik değişim ve pastacıyla. E tişörtü pastacıyla. Oy. Kim geldi? Heh, UTK mı geldi? O iki tane UTK mı geldi? Ama mesela bu bir sıkıntı. Oyun yapımcıya buradan bir duyuralım. Bak buradaki adamı ben buraya yaparken duymuyorum mesela. Oradan bir hop mop bir ses koysanız güzel olur. Ya da şöyle de bakabiliriz aslında ya, yan çevirdiğimizde. Ha, şöyle güzel. Dur. Aa bak böyle bakılabiliyor. Doğru lan, hiç onu düşünmedim bak. Gelen müşteri de görürüz en az, anladın mı? Yoksa arkamız dönük olacak ve yoğurdaki müşteriyi görmeyeceğiz mesela. Öyle bir sıkıntı olacak. Köpüğümüzü attık. Aa temizlen, mis mis mis. Köpük mantığı gerçekten güzel olmuş. Çok hoşuma gitti benim. 920 bin. Bunlar sanki biraz parası düşmüş gibi. Eskiden daha çok para veriyordu gibi geliyor. Ama doğru mu bilmiyorum şimdi. Hadi da temizlen. 910 bin. Ulan ikisi de 910 bin aldık. Olmaz ki. İnsan biraz pahalı yapar. Oha 300 binimiz oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Ulan bir tost yapalım kendimize. Ha. Arabalarımız da temiz. Aha! Pastacılar gelmiş. Şimdi pastacılar geldiğine göre olayımıza başlayalım beyler. Öncelikle köpüklü arabayı bir köpürtüyoruz. İyice köpürtüyoruz. Böyle. Bayağı köpürtüyoruz. Bak görüyor musun? Altını üstünü her tarafını köpürtüyor şöyle. O araba keşke beyaz olmasaydı. Pasat gelmiş. Beyaz. Köpükle basma lan kornaya. Görmüyor musun, burada pastacılar çekiyoruz. Evet, köpük yaptıktan sonra, yapraklar gittikten sonra su fışkırtıyoruz. İyice suyu veriyoruz böyle. Ver suyu ayarı, ver suyu ayarı. Oh mis, iki tane araba geldi. Aha bak bu çıktıktan sonra şu arabaları yıkayıp geleceğim, sonra pastacıya ya da dur pastacıya komple bitirelim arada. Şimdi bunu batırıyoruz ve pastacıya aletini alıyoruz elimize. Hoppa, sonra bakın ben şöyle yapmaya çalıştım. Tamam, ilk bir girdim, öğrenemedim ama tam yapamadım. Şöyle yaptım, sonra oldu. Sonra bıraktım ben olayı. Sonra videoya girdim. Bak şu da çok güzel olmuş. Motor zorlanıyor ses, bak izleyin. Bak şimdi. Bakın gördünüz mü? 10 numara ya.
Temizle. Pastacıyla. Keşke şöyle şöyle gezdirme olsaydı var ya, çok güzel olurdu ya. Onu da getirirler bence yavaştan ya. Pasta cilamızı da çektik. Oh mis. Vallahi pasta cila efsane bir iş oldu. Temizle. Hiçbir şey yapmadan köşeye dönüyoruz böyle yaptıkça. Hadi bakayım. Hadi. Tavanda da var. Tavanda al. Kaç para verecek lan bu? Bak bu oto yıkama yapıyorsun. İki kere hatta yapıyorsun oto yıkama. Hatta oto yıkamanın 3 katı iş yapıyorsun. Acaba kaç para verecek? Çok merak ettim. Pasta cilamızı da yaptık. 3300 güzel para. Gerçekten güzel para. Aha müşteri gelmiş. Ablacığım hoş geldin. Vallahi duymadım ablacığım. Ne istiyorsun? 1000 al git. 195 bin iyi para. Gerçekten güzel kar ettik. Vallahi on numara kar ettik. Çok güzel kar ettik. Şimdi şuradan bakalım abla yokken şurada. Ablacığım arabaya biniyorsun, alıyorsun, yürüyerek gidiyorsun. Ben anlamadım ne ayaksın ya. Şunu temizleyelim hemen. Oo. 300 ulan o kadar iş yaptık. 300 bilmem küsür para verdi. Az para verdi be. Vallahi 360 ne? Bir yere mi yapmazdım yani. 360 lira için bu kadar iş çok az. Şunu da temizle. Heh, 400 bin. Vallahi az para. Araba yıkandı, saygı bilmem kaç oldu. Vallahi güzel oldu. <laughs> Evet, iki tane arabamız var. Bakayım. Buralar boş. Vallahi hiçbir iş kalmadı. Bekliyoruz. Araba sat. Aslında bir tane araba sipariş ver. Aha pastacılığa geldi. Pastacılığa bekle bakayım, ben bir araba alayım. Alıcısından. Alsak mı bir tane daha? Lüks bir araba yok mu böyle lüks bir şey? Lüks, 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 lüks. Hyundai i30 i50. Ev alacağım için çok acil temiz satılık. Ordu. Kilometresi çok be abi. Bak bu daha iyi. Hyundai i30. Yok abicim. Alıcısından.com. Bugünlük bize yatış. Araba yıkama kalsın. Bak şu araba yıkamaya getirilen ses pastacılığa da gelse daha güzel olabilirdi ama. Neyse bir pastacılığa daha çakalım hemen. Bugünkü olayımız bu çünkü. Güncellemeyle gelen en güzel şey bu. Yeni araba geldi mi bakmadım ama pastacılığa geldiğini biliyordum. Gördüm yani onu. Şuradan yandan yandan bakıyorum ki arabayı şeyde yapayım. İki tane araba geldi ya. Hadi. Bak tam ara şeyi kolu şeyin üzerine getiriyorsun. Acaba buradan yapsak oluyor mu bakayım? Olmuyor.
Aha. Ablacığım hoş geldin. Müşteri gelmiş. Ya bu müşteriye de bir ses vermek lazım. Ah, oo, ablam welcome. Hangisi? Renault Clio. Kaç girmiştik lan biz buna? Bakayım. 100'e 300'e. Al git abla, al git. Al git, al git, al. Sattım gitti. Hayırlı olsun. Toros'umuz kaldı. Ay Toros'um. Bir şeyimiz kaldı. Neydi lan o araba? <laughs> Arabanın adını unuttum. Tofaş'ımız kaldı. Tofaş'ı da satsak çok karlı olacak bugün he. Bütün arabaları satmış olacağız ve 200 bin, 300, 250 bin liraya yakın bir para kazanmış olacağız. Hiçbir şey yapmadık aslında. Alıştık. Birkaç tane pastacılığa yaptık. Mis. Hadi lan temize. Tofaş'la satsak günlük karlılık bitireceğiz ya. Tek videoda her şeyi yapmış olacağız. Hadi. Ya keşke şunu biraz daha hızlı olsaydı ya. Bu çok yavaşmış. Müşteri geldi mi gelmedi. Hadi şu Tofaş'ı da bir gelsin alsın be. Vallahi 10 numara olur. Öyle Tofaş'ı da satsak bugün. Çok güzel olur. Yemin ediyorum 10 numara olur. Aa ya, bir dakika. Bakın şimdi. Şu az bir şey var. Tofaş geldi mi gelmedi. Bakın az bir şey basacağım. Hemen sildi. Bitti. <laughs> Vallahi hızlı bitti. Şunu da satana kadar bir tane daha oy oto yıkama gelmiş gene. Lan. Oto yıkama zorluyor be. Harbi zorluyor abi. Al şunları, şuradan bakalım arabamıza. Hadi lan şu Tofaş'ı da almaya gelsin biri ya. Pastacılığa muhabbeti güncelleme. Hop şöyle. Oy hala varmış. Şöyle al bunu temizle. Hadi lan hızlı. Hadi 920 bak. Biri ya bu araba yıkamanın şeyi farklı ya. Kar marjı birinde çok yüksek veriyor, kiminde çok az veriyor. Çözemedim ben abi. Bu iş çözemedim. Çay falan yaptık mı? Çayımızı içelim. Tostumuzu yiyelim. Şu Tofaş'ı da satsak çok güzel olacak. Tofaş'ı da satıp öyle bitirelim. Nasıl fikir? Anam pastacılar geldi. Uy, bir de kedi mi geldi? Bu ne? Volkswagen kedi lan bu. Değil mi? Kedi mi lan? Ne lan bu? <laughs> Kediye benziyor ama kedidir inşallah. İnşallah kedidir yani. Kediye benziyor en azından. Pastacılığımız da bu. Lan şuraya bir araba açsaydık dur. O, araba lastiği değil. Dur burada bir kaydedelim biz, tamam mı? Kaç? 16.25. Şuradan aslında pastacılığa yapsak mı ya?
Ana cila da bitiyormuş. Cilayı nereden satın alacağız? Buradan mı direkt alacağız? 1000 TL mi? 1000 TL mi? Al 1000 TL aldık oğlum. Bak bu güzel gelmiş. Oto yıkama. Ulan onları da köpüğü falan bilse iyi olur aslında. Neyse bunu da yapak hadi. Bugün iyisiniz. 3 tane pastacılar çektik. Normalde bu kadar yapmayız. Her gün bir tane yaparız en fazla. Tamam, bundan sonra yeni güncellemeye gelen şeyler yapacağız artık oyunda. Tamamen güncelleme üzerine oynayacağız. Tamam mı? Şöyle iyice yaptık mı? Yaptık. Oha. Büyük araba büyük dertler gerektiriyor. Hadi lan. Aa. Pastacılar da bir süre sonra sıkıyor ama ya. Tofaşla satsak iyi olur. Müşterisi geldi mi? Gelmedi. Çok geç oldu, müşteri artık gelmeyecek. Gelmez. Abicim hadi. Şunu da yap. Bunu da yap. Yani bizim kaç paramız vardı? Bizim 290 bin küsürümüz vardı. Bizim para nereye gitti? Kaç paramız vardı lan? Bizim bir tofaş kaldı elimizde. Çok paramız olması lazım. Biz şeyde hata mı yaptık biz? Ulan nereye gitti para? Vallahi biz parayı dükkanı geliştirdik lan. Dükkanı geliştirdik. Unuttum mu dedim. Allah Allah. Bizim çok paramız olması lazım dedim. 1300 milyon zaten dükkanı geliştirdik değil mi? Tamam. Şunu kapatalım. Oto yıkamaları da yapalım. Tamam mı? Arabayı yıkamadım. Pastacıları kapat. Bu saatten sonra kimse gelmesin. Şuraları da yıkayalım. Yıka dayıoğlu. Ha. Yıka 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 yıka. Sen bittin sen de. Clio mu lan bunlar ikisi de? Ulan ikisi de Clio. Clio kardeşliği yapmışlar. At köpüğü. Hadi bakayım. Helal olsun. Ver suyu. Ver suyu, ver ver ver. Mis şu 600 bundan. Bir tane de 600 buradan da. Ha. Tamam. Günü geçirelim. Bir gün geçsin. Bu arabayı da satalım, sonra bitirelim oyunu. Nasıl fikir? Güzel fikir. Her şey aynı anda oldu. Eve git gel. Oo. Şu çöpleri alalım, atalım hemen. Hemen arabamızı bir yıkayalım. Aslında direkt köpük yapmadan yıkasak bakalım olacak mı? Eski usul olmuyor artık. Önce köpük atmamızı istiyor. Daha güzel olmuş. Ama köpüğü her tarafa atsa daha güzel olabilirdi yani yapımcılar. Şuraları da köpük attırın lan. Bu kadar zor değildir eminim ki. Dükkanı açalım. Araba yıkama alsın olsun mu? Dur. Araba yıkama olsun, araba yıkama zor değil. Kolay. Aç dükkanı. Tofaş'ı da satalım, işimizi bitirelim. Hadi.
Muhammed 15 20 50. Ulan ilk uzun zaman sonra ilk defa videolarda bu kadar abone gelmeye başladı. Şaşırtıcı bir durum bence. Videolarda normalde abone gelmeye bayağıdır olmuyordu ama bugün oluyor. Hadi son araba, son araba, son bir, son bir, son bir, son bir, son bir. Abilerim, ablalarım gel gel gel. Satıyoruz, satıyoruz, satıyoruz. Kaç paraya girmiştik lan biz bu arabayı? 90 bin. 90 bin, iki tane de araba yıkasak ya da bir tane de pastacılığa yapsak 1950 binle yani 1 milyon 950 bin gibi parayla bitireceğiz günü. Güzel, güzel para. Hadi abilerim ablalarım gel. Son bir tane, son bir tane. Ödemen gereken faturalar var. Abici bu faturalar ne ya? Anam araba yıkama geldi. Fatura ödeyip geliyorum abi. Su faturası var mı? Faturalar, vergiler ve fonlar. 32 bin mi? Araba vergileri ve değerleri. Oha. Çoluk çocuğum rızkını aldılar ya elimden. <laughs> Neyse. Dur lan durun geliyorum. Araba neredeyim? Nevrim döndü. İki tur attım etrafında. Şunu şöyle bir köpük atalım. Tamam sen de köpükleyelim. Hadi lan şu Tofaş'la bir müşteri gelsin artık. Yok mu Tofaş isteyen? Şöyle al bakayım. Aha geldi vallahi geldi. Geliyorum abla sen bak Tofaş hemen ben şurada. Çay içer misin abla? <laughs> Çay yaptım, içer misin? Al götür abla. Son işimiz olsun hadi. Nereye gidiyorsun lan müşteri? 86 bin. Al gitsin, 70 bin aldık. 16 bin kar, güzel. Güzel para. Vallahi güzel para. Kim ne derse. Şuraları da satarsak, yıkarsak <laughs> 1 milyon 900 bin. Ben bir sonraki bölüme göre böyle 2,5-3 milyon yaparım. Tamam mı? Mis ondan sonra. Al bunu da temizle. Oh tamam. Evet dostlar, bir adet daha videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şurada çayımızı, çekirdeğimizi, kolamızı alıp yediğimiz içtiğimizden sonra bölümü bitirebiliriz. Bunu al. Tostu diye. O şöyle en sonunda oyunu kaydedip çıkabiliriz. Kirveler ota gururlasınlar. Bir sonraki oyunumuz ilk gelen güncelleme ile beraber tekrar yaparız. Güncellemeden güncelleme bu oyunu. Arada bir belki iki bölümde atabiliriz haftada, belli olmaz. Anladığım kadarıyla yapımcılar haftada bir güncelleme getirmeyi düşünüyorlar. Çünkü tam ben bir önceki güncellemeden buraya işte bir hafta falan oluyor. Bir hafta yani tahminimce bir hafta falan oluyor. Ben çekmiştim onu. Neyse ondan öyle işte anladınız siz beni. <laughs> Neyse kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Kirveler gururlu olsunlar. Allah'a emanet kardeş. Hadi bakayım oyunu kaydet. Video bitsin. Bay bay.